Ev Avcısı Kuşadası Kadınlar Denizi'nde daha önce çekmiş olduğumuz projemiz bayağı ilerledi ve şu anda onu size göstermek istiyorum. Bu fırsatı kaçırmayın derim. Burada birçok alternatifimiz var. Bunların bütün özelliklerini açıklamalar bölümüne yazıyorum. Bu projemizin en önemli özelliği merkeze çok yakın olması. Yürüyerek gidebiliyorsunuz. Hatta buradan Kadınlar Plajı'na dahi yürüyerek gidebiliyorsunuz. O yüzden bu fırsatı kaçırmayın. Bütün özellikleri için benimle iletişim kurun. Şimdi isterseniz plajımızın ne kadar yakın olduğunu ve ne kadar güzel olduğunu görmeye gidelim. Kadınlar Denizi'ne geldik ve bu muhteşem plajımız, bu renkleri görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Burası yaz kış ayrı keyifli. Her zaman diliminde buradan tad alabilirsiniz. Kışın yürüyebilirsiniz, kış güneşinde gelip sandalyelerinizi buraya atabilirsiniz. Yazın bu kavurucu sıcağında da tabii ki denize girebilirsiniz. O yüzden burası 12 ay kullanabileceğiniz muhteşem bir